Merhabalar, bir başka e, perakendeci Migros. Bundan sonra da şok yaparım. E, şimdi ne zamandır bakmadım. Herhalde bir hafta on gün mü oldu hatırlamıyorum tam. Öyle bir şey olmuştur. E, baktığım zaman zaten bir Migros şok. Üçüne de bakıyorum bunların. E, düşüş trendimiz vardı. İyi olan şey bu düşüş trendi kırıldı. E, en azından yani şey ivmeliydi bu biraz. İvmesi yüksek bir düşüş trendiydi. O yüksek ivme kırıldı, öyle söyleyeyim. Akımın yönü döndü anlamında söylemiyorum. E, kırdı. Şunu kaldıralım. Bu iyi bir şey oldu burada. Şimdi bundan sonra e, tabii ne olur? Kötü bir şey. E, şuradaki direncini daha önceden çizmiştim bunu. Kıramamış. E, ama desteğe doğru da salmamış. Yani böyle tam bir yataylaşma mevcut. E, yataylaşmanın tabii yönü ne olur? Yani bir kanal yaparsa kendine nasıl yapar bilmiyorum. Şu anda bir şey diyemiyorum. Bir formasyon e, var. Yok değil. <clears throat> Hem bu yutucu bir mum hem de aynı zamanda e, asılı adam. Dolayısıyla yukarı doğru yön belirtir. Onu söyleyeyim. Ama her zaman işte oluyor mu? Tek mumlar, tek formasyon veya iki formasyonluk mumlar güveni biraz daha düşük oluyor. Öyle söyleyeyim. Yani çok çok yüksek bir güveni ihtimal etmiyor ama yüzde yetmiş seksen gibi de olasılıkları oluyor. Hani az bir olasılık değil. sekiz günün üstünde, sekiz günün üstel ortalamanın iyi bir şey. Yukarı doğru bir hareket yaparsa şimdi izlenecek olan seviye otuz dokuz lira altmış kuruş. Hem yirmi gün üsteline denk geliyor. Hem de daha önceden çizdiğimiz e, direnç ya da herhalde direnç olarak çizdim büyük ihtimal. E, hatırlamıyorum ama yani direnç olarak aslında biraz daha yukarı çizilebilir. Şöyle otuz dokuzlara da çizilebilir. otuz dokuz yetmiş beşlere de çizilebilir. Fakat burada ben yirmi günü tavsiye ediyorum. Yani buradan bir atak daha yapıp yirmi günün otuz dokuzun otuz dokuz altmışın üstündeki kapanış bizi elli güne yani kırk on dörde e, götürür demeyeyim ama oraya gidip gidemeyeceğine bakarız. İvmeli olursa tabii bu. E, aşağı salarsa desteğimiz söylüyorum otuz altı lira altmış kuruşta. Tabii oranın altına inerse hoş değil. E, otuz dört lira otuz kuruşta diğer bir destek arayabileceğimiz nokta olur. E, bunun dışında şeye bakalım. Göstergeler ne diyor bize? Stok halde M A C D e, sattı ama daralmaya başlamış. Yani ala doğru böyle bir daralma hareketine girmiş. Stokastik'te günlükte al vermeye başlamış bugünkü hareketle beraber. Şimdi tabi burada dediğim gibi direnci kırarsa iyidir. Üstünde kaldığı müddetçe direncin en azından bir yeni bir yükseliş trendi belki yapabilir. Onun dışında e, şuradaki kırk üç, yani diyelim şimdi ben buna bir hafta on gün bakmam. E, kırdı otuz dokuzu, kırkı da kırdı. Şimdi yukarıda bakacağımız yer kırk üç lira altmış kuruş e, civarı olacak. Çünkü daha önce orada çok fazla direnç görevi görmüş, e, aşılamamış. Yani direkt kırk beş lirayı çizmememin sebebi kanal çok geniş. Onun için çizmiyorum. Yani burada bir kırk üç lira e, diyelim. Direkt kırk üç elli veya kırk üç de alabilirsiniz. Diyelim ki bunu kırdı, bunu kırdı, işte her yeri kırdı. kırkı da geçti. Üstünde de ellinin kapatmaya başladı. O zaman kırk üç buçuktan dönüş olursa, yani kıramazsa alt banda tekrar bir hareket olup olmadığına bakarız. E, alt banda hareket olursa da o zaman e, bir yataylaşmadan net olarak, yani daha uzun vade bir yataylaşmadan e, söz etmek mümkün olacaktır. Ama şu an her şey için erken. E, bunun dışında Migros için söyleyeceğim bir şey yok. Tekrar hatırlatayım. Yani stop isteyenler otuz altı altmış iki bir stop noktasıdır. E, aynı zamanda bir majör destektir şu anki duruma istinaden. E, direncimizi tekrar ediyorum. otuz dokuz lira altmış altmış iki, otuz dokuz altmış olarak alabiliriz. Onun üstünde kırk on dört kırılması gereken seviye, o da kırılırsa dönüp bakacağımız yer kırk üç lira elli altmış kuruşlar. Hepinize iyi akşamlar dilerim.